Evet gençler, hepinize merhaba, iyi dersler, iyi çalışmalar diliyorum. Şimdi e, Maarif Model'in bize getirdiği yeniliklerden bir tanesi de etkinliklerle beraber matematiği diğer branşlarla, örneğin şu anda önümüzde fizik branşıyla beraber konuşmak. Yani hem biraz matematik e, formülleriyle beraber fiziği anlayabilmek, e, hem de hem e, günün sonunda e, bir fiziksel bilgiyi matematik e, yardımıyla öğrenmek. Yani bu etkinlik diğer bilim dallarıyla olan ilişkisi ve bağlam e, kurma, daha doğrusu şu yapı, disiplinler arası etkileşimden e, bahsediyoruz. İşte bununla beraber bir etkinlik var karşımızda, Snell yasası dediğimiz yasa. Şimdi e, bu fizikte önemli bir yasa. Aslında şöyle bir düşündüğünüzde e, bir bardağın içerisine bir e, pipet koyduğunuzda şunu görüyorsunuz. Pipet aslında bir kırık, kırık kırılmış gibi gözüküyor. E, oradaki tamamen e, dış ve iç tarafın yoğunluğunun birbirinden farkı veya işte e, hangisinin yoğunluğunun fazla, hangisinin yoğunluğunun az olma durumuna göre e, değişkenlik göstermesiyle alakalı bir durum. Şimdi önce Snell yasasını bir okuyalım. E, ne olduğuna bir bakalım. E, çünkü ifadelerimize e, baktığımızda, çünkü bir sır gibi, e, fizikteki bir sır gibi çözeceğiz. Şimdi e, ışığın geldiği ortamın diyor kırıcılık indisiyle, yani ışığın geldiği ortam tabii e, normal açık bir ortamdan kırıcılık indisiyle geliş doğrultusunun normalle yaptığı açı, bu önemli, en çok burada hata yapılır mesela. Normalle yaptığı açı. Normal dediğimiz eksene dik olarak gelen, ha şurada gördüğünüz y eksenine biz normal e, diyoruz. Kesinlikle normalin ne gelmesi gerekiyor gençler? E, asal eksene dik gelmesi gerekiyor. Diyor ki bu açının, yani şuradaki teta birin sinüsünün çarpımının ışığın gittiği ortamın kırıcılık indisiyle gidiş doğrultusu, yani normalle arasında yaptığı açı. Bakın en çok yapılan hatalardan bir tanesi şu. Diyorum ki bizim açılarımız kesinlikle normalle yaptığı açı alınmalı. Şimdi buradaki en büyük yapılan hatalardan bir tanesi şu. E, yatayla olan açıyı alıyor. Bir trigonometrik bir ifade gibi düşünüyor ve yatayla açı. Hayır. Diyor ki indiste, eğer diyor bu geldiğinde şu e, maddeleri veriyor aslında. Az yoğun bir ortamdan çok yoğun bir ortam e, meselesi var. Çok yoğun bir ortamdan az yoğun bir ortam meselesi var. Şimdi e, bunları da e, tabii biz formüllerle beraber çıkartıyorduk hep. Normalle yaptığı açıyı alacaksın. Dedim ki sakın sakın yatayla yaptığı açıyla bir işin yok. Bak yatayla yapılan açı, değil mi? Yapılan açının Herhangi bir önemi yok burada. Şimdi teta bir ve teta iki farkındaysanız şu an e, geniş bir açı olarak gelmiş. Ondan sonra kırılmış ve şu normale bakın buradaki mesafe örneğin biraz daha fazla, buradaki mesafe biraz daha az. Normale biraz daha yaklaşmış. Şimdi bunun anlamı e, nedir? Şimdi şunu söyleriz biz her zaman. Deriz ki e, burada normale eğer yaklaşıyorsa, tamam mı? Şimdi su e, normal e, dış ortama göre daha yoğundur. Doğru mu? Su. Veya sudan düşün zeytinyağına geçiyor örneğin, örneğin falan. Yani zeytinyağdan suya geçiyor. Hiç problem değil. Şimdi şunu söyleriz. Eğer e, deriz ki çok yoğun bir ortamdan, bakın çok yoğun bir ortamdan eğer az yoğun bir ortama geçiş varsa, tamam mı? Az yoğun bir ortama geçiş varsa e, açı diyorum, yani şu kırmızı okla gösterdiğimiz şu açı hemen şundan bahsederiz. Normalden uzaklaşır. Şimdi normalden uzaklaşır ne demek gençler? Şimdi bunun e, doğrultusu şöyle yazayım. Normalden uzaklaşır. Örneğin bu arkadaşın doğrultusuna bir baktığımda şöyle bir doğrultusu var değil mi? Yani gittiği yer bu. E, şu anda eğer yukarıdaki e, ortam, bak yukarıdaki ortam az yoğun, e, yukarıdaki ortam çok yoğun, aşağıdaki ortam az yoğun bir ortamsa bunun açısı normalden uzaklaşmalı. Yani şöyle bir ifade olmalı dedim. Değil mi? Uzaklaşacak. Ama eğer burada şekilde olduğu gibi az yoğun bir ortamdan çok yoğun bir ortama geçerse, hemen onu da bir yazalım. Eğer diyorum az yoğun bir ortamdan çok yoğun bir ortama geçerse normale yaklaşır diyorum. Kaldı ki ifademizde uzantıya baktığımızda uzantıdan normale doğru bir yaklaşma durumu oluşmuş. Yani şimdi bize e, burada Snell yasası ile ilgili matematiksel olarak bir e, formül verdiğinde ben ne biliyorum? Eğer bu ifade normale yaklaşmışsa eğer az yoğun bir ortamdan çok yoğun bir ortama doğru bir geçiş olduğunu biliyorum. E şimdi e, bu geçişe bakınca hemen sonra da bir dedim ki aşağıda şimdi e, bunun uzantısı nerede gençler? Hemen dedim bak bunun uzantısı şöyle bir yerden gidiyor. Peki uzantısına göre ne yapmış? Uzantıya göre normale yaklaşmış. Peki normale yaklaşmışsa demek ki az yoğun bir ortamdan neye gelmiş? Çok yoğun bir ortama gelmiş. Peki bu az yoğun ortamdan çok yoğun ortam dediğimiz ifadeyi acaba bulabileceğiz mi? Şimdi bize N bir ve N iki ifadelerini vermiş. E şimdi e, burada e, hemen N bir ve N iki ifadesini vermişken dedim ki kırıcılık indisine, e, bu N bir ve N iki kırıcılık indisidir. Şimdi biz ne dedik gençler? Normalle yaptığı açıya bakacaksın. Yani bizim için şuradaki açı önemli. E, tam otuzda altmışın ortasında olduğu için buradaki açının kırk beş derece, buradaki açının otuz derece olduğunu görüyorum. Ve gördüğüm bir şey daha var. Normale yaklaştığını görüyorum. Peki yukarıdaki e, indis N bir, alttaki indis N iki olsun. Hemen dedim ki bak burada N bir sinüs teta bir, yani N bir çarpı sinüs kırk beş. Çünkü aradaki açı ne olduğunu biliyorum, sinüs kırk beş. Hemen geldim eşittir dedim N iki çarpı sinüs otuz derece. Çok güzel. Peki sinüs kırk beş derecenin ben ne olduğunu biliyorum gençler. Kök iki bölü iki olduğunu. Peki sinüs otuzun ne olduğunu biliyorum. bir bölü iki olduğunu. E bunlar sadeleştiğinde kök iki çarpı N bir eşittir neymiş? N ikiye. Peki N biri karşıya attığımda N iki bölü N bir ifadesinin sonucunun ne olduğunu gördüm. Kök iki olduğunu gördüm. Peki bu sonuca göre e, ben neye varabilirim gençler? N ikinin N birden büyük olduğunu. Yani N iki dediğim indis çok yoğun bir ortam. N bir dediğim indis ise az yoğun bir ortam. Peki ben ne demiştim? Eğer e, burada az yoğun bir ortamdan çok yoğun bir ortama geçiyorsak, farkındaysanız şu normal dediğimiz e, dik eksene e, doğrultudan do-, doğrultuya, hani doğrultusu şu çizgili çizdiğimiz yer ne oluyor? Normale doğru bir yaklaşım olmaya başlıyor. E kaldı ki N iki bölü N bir ifadesinden de bunu çok rahat bir şekilde bulduk. Ama dediğim gibi kesinlikle e, burada e, asal eksene dik gelen normal doğrusuyla yapılan açıya bakacaksınız gençler. Yatayla beraber kesinlikle açıya bakmayacaksınız. Ve burada yaparken de deyin ki ya ben otuz değil de eğer ifade bak şöyle altmış dereceden gelmiş olsa, doğru mu? Bak altmış dereceden gelmiş olsa, e, ifade ondan sonra şöyle olmuş olsa, mesela şöyle gidip, e, kırk beş derece olmuş olsa, e şimdi hemen dedim ki bak şurası altmış derece. Peki burası kaç derece? E burası kırk beş atıyorum. E, kırk beşte değil ya burası. E, ne olacak? doksan, altmış. Şurası mesela beş, on beş derece olsun, fark etmez. E şimdi şu ifade e, normal doğrultusu böyle giderken, şöyle gitmesi gerekirken ne olmuş? Normalden biraz daha uzaklaşmış mı? E, uzaklaştığı için o zaman ne olacak? Çok yoğun ortamdan az yoğun ortama geçecek. Bu sefer N iki bölü N bir ifadesi kök iki değil. E, kesinlikle birden küçük bir değer çıkacak. Neden? Çünkü çok yoğun bir ortamdan az yoğun bir ortama doğru bir geçiş söz konusu olacak. Peki bunu ben nasıl bulacağım? E hemen diyeceğim ki işte N bir çarpı sinüs altmış derece, bir de ne gelecek? N iki çarpı Ee, işte sinüs on beş derece şeklinde bir ifade gelmiş olacak. Daha doğrusu sinüs altmış, e, şu normalle yaptığı için yetmiş beş derece. Heh, yetmiş beş derece olacak. E, bu ifade büyükse, doğru mu? Yanındaki küçük, bu ifade küçükse yanındaki büyük. O zaman bu ifadeye göre N bir N ikiden büyük olacak. E, buradan da ben çok yoğun ortamdan az yoğun ortama doğru bir geçiş yapacağız. Yani, e, buradaki ifadede kesinlikle, e, kök ikinin çıktığını, kök ikinin yukarıdaki ortamın, e, N iki bölü N bir, yukarıdaki ortamın az, aşağıdaki ortamın çok yoğun olduğunu, yani ikinci ortamın daha yoğun olduğunu, e, bize ortaya çıkartıyor. E, bu tamamen bizim Snell yasasıyla beraber acaba bu yasa bana ne diyor? Bu yasanın açıklamasında ben neye ulaşırım dediğimde, evet, ulaştığımız nokta şu: az yoğun ortamdan çok yoğun ortama geçerken normale yaklaşıyor. Çok yoğun ortamdan az yoğun ortama geçerken o gelen açının doğrultusu normalden uzaklaşıyor. Bunu da bana kim veriyor? Tamamen şurada mesela N bir çarpı sinüs dedim alfa eşittir N iki çarpı sinüs beta diye bir ifade olsa. Eğer alfa ifadesi beta'dan büyük bir ifade ise demek ki bunun sinüsü daha büyük olacaktır. E o zaman N bir ifadesi ne olacak gençler? N ikiden küçük olacak. Bak birinci çıkarım bu. Alfa beta'dan büyükse. Peki alfa beta'dan küçükse o zaman bu arkadaş küçük olacak. E buna göre N bir N ikiden büyük olacak. Çünkü çarpım halinde olduğu için kesinlikle bir ters orantı olacak. E, bir tane bir ifade çıkardım. Demek ki çarpım halinde bir ters orantı. Snell yasasıyla beraber bir fizik. Sinüsleri kullandık. Doğru mu? Yani birden fazla o disiplinler arası etkileşim dediğim mevzuyu burada halletmiş olduk. Evet, güzel bir etkinlikti gençler. Şimdi açıortayda görüşmek üzere.